Arabamızı dün aldığımız için bakımlarını yaptırmak üzere getirdik Ali ustamıza. Ali ustamız, Erol ustamız, filtreler orijinal değiştiriliyor hepsi. Yağ filtresi, mazot filtresi, hava filtresini takıyor Ali abim şimdi. Bunlar takılmazsa tabii ki olmaz. Önce ilk yapılacak bakım bu. Bunları yaptıktan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Ali abim sağ olsun yağını da değiştirecek şimdi. Yağını da boşalttı arabanın. Adam hiç yağınla ilgili bir işlem yapmamış çünkü yağ çok kötüydü. Yağı değiştireceğiz. Filtrelerimizi takacağız. Ondan sonra arabamız tıkır tıkır çalışacak. Akyüz bize bu konuda çok yardımcı oluyor, Akyüz Ticaret.
Abi bu kadar araba maşallah temiz olur mu ya?
Ama araba, evet abi. Arabadan çok memnunum abi. Arabayla ilgili bir sıkıntı yok.
Vallahi.
Dün valla servisçinin biri bindi Ali abi arabaya. Dedi ki benim arabayı sana vereyim. Ben bundan inmeyeyim diyor adam. Adamı indiremedim arabadan. Ya in diyorum, inmiyor koltuktan adam.
Ben yavşak nazar
2004 model araba var adamda. Bundan inmiyor. Bu araba 2000 model, düşün ya. Zorla indirdik. Jandarma mandarma polis çağırdık da. İnmiyor adam ya. Hasta oldu arabaya ya. Neyse dur bakalım, şu yağ bakımlarını falan da yapalım. Ondan sonra diğer işlemler için tekrar video kaydımıza devam ederiz.